Sanayi şehri Gaziantep'in altı bölgeden oluşan ve iki yüz elli bin kişinin çalıştığı organize sanayi bölgesine ulaşımında İpekyolu'nda oluşan trafik yükünü alarak sürücülere yakıt ve zaman tasarrufu sağlayacak Dülük Tüneli projesi için çalışmalar sürüyor. Tünelin yapım protokolü için Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nda düzenlenen törene Bakan Abdülkadir Uraloğlu, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, AK Parti Grup Başkan Vekili ve Gaziantep Milletvekili Abdülhamit Gül, Karayolları beşinci Bölge Müdürü İlhan Aytekin, Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Cengiz Şimşek'le kurumların teknik ekipleri katıldı. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in seçim beyannamesinde en önemli projelerden biri olarak görülen Dülük Baba ormanlarının altından geçerek doğal yaşama zarar vermeden üç bin iki yüz elli metre uzunluğunda inşa edilecek olan iki tünel Gaziantep'in trafiğine yeni bir boyut katacak. Kent merkezinden O S B'ye kesintisiz ulaşımın sağlanacağı proje kapsamında çevre yolu ile alternatif bağlantı imkanı da sağlanacak. Protokolün imzalanmasının ardından açıklamada bulunan Başkan Fatma Şahin şunları söyledi.
Beyannamenin en önemli kısmı şu anda iki yüz elli bin kişinin çalıştığı O S B Y Dülük Tüneli için üçlü protokol yaptık. Bize çok yardımcı oldunuz bu aşamaya gelmesinde. Tünelin yapım kısmı ile ilgili kısmı hemen biz başlatacağız. Yılın sonunda evet, temel atacak şekilde inşallah hızlı çalışmamıza, bütün şehir bunu bekliyor Sayın Bakanım.
Biz de hemen öbürünü başlatalım. Eş zamanlı inşallah.
Şu imzayla da inşallah bunu başlatmış olduk.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Hayırlı olsun.
Bakanıma, bütün ekibe çok teşekkür ediyorum.
Gaziantep.
Çok